Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mukbang videosu çekiyoruz. Yani iyi bir video olacak, bilmiyorum. Yemekler olabilir. Aha, orada kim geliyor? Orada <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mukbang videosu çekeceğiz. Bizi daha yakından tanıyacaksınız.
arkadaşlar.
O zaman hadi gelin başlayalım.
Arkadaşlar hayvan gibi yemek yiyorum ben. Yemek yiyişime kızmayın.
A Arkadaşlar ben Enes, dokuz yaşındayım ve Beşiktaşlıyım.
Lütfen.
Ege'de dokuz yaşında, o da Galatasaray'da.
Ben tekrar
Bu videoda bizi daha iyi tanıyacaksınız. O zaman hadi geçelim.
geçelim.
Bunun için biraz soru sormamız lazım ya.
Evet ya. Enes.
Yani ben... Ne? Ne?
En utandığın an neydi senin?
Ne?
Senin en utandığın an neydi?
En utandığım an. İşte ben bugün birinci sınıfta gidiyordum. Birinci sınıfa gidiyorduk.
Ha.
Hayat bilgisi dersi.
Hı hı.
<laughs> Bak. Bak acayip çişim geldi.
Hı hı.
Böyle hoca anlattıkça anlatıyor. on dakika oldu, on beş, yirmi, otuz beş. Hoca anlatıyor, anlatıyor. Şimdi hoca ki bu koku nereden geliyor? Bu ölüm kokusu sandı. Ders ben böyle gidiyorum bak. İyi misin lan? İyi misin? Gözlerin doldu. <laughs> Evet, senin
Aga bak noodle nasıl geldi biliyor musun? Geldi boğazımda kaydı. Burada durdu böyle, duruyor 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 duruyor. Böyle bir ittirdim, noodle'ı gitti. Tabi utandığım anlar değildi. Şimdi oldu. Biraz gözümde olmuş olabilir. Olsun. Şimdi sen bana bir soru sor, sıra sende.
senin en utandığın anın neydi?
Benim en utandığım an öyleydi. Ama sen gittiğinde çok güldüm. Bak böyle özürlü gibi gidiyorsun.
Oğlum sapıt.
Neyse. Benim en utandığım an şöyleydi.
Kozak, kozak.
Neyse ben en utandığım anı hatırlamıyorum da.
Tabi bu, bu yıl en utandığın, bu yıl en utandığın anın neydi?
Bu yıl en utandığım an <coughs> okuldaki tuvalette D şeklinde bir bok görmem. <laughs> Nasıl yaptılar lan o boku?
Arkadaşlar biliyoruz yemeği, yerde yemek yemek günah da yani halı var altımızda.
Evet.
Abi mukbang videosunun ne olmasını bekliyorsunuz? Şöhretle yemek mi yiyecektik?
Doğru. Enes, bir şey daha söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi sen senin hayatında en sevindiğin anne. Hadi bakalım söyle.
Babam bana kola forması göster almıştı işte.
Hmm.
Getireyim mi?
Mm-mm.
Getireyim hadi.
Hmm.
Arkadaşlar bir dakika.
Evet. Pardon arkadaşlar. Bekliyoruz işte. Gitsinler gelsinler. Getiriyor. Mal Enes. Mal. Mal mı mal. Bekliyoruz hala. Aha. Geldin mi piç?
Kahveci formasını bulamadım.
Bu arada ben, bu arada sen getirene kadar ben videoyu kesmedim ve izleyicilerle konuştum.
Çantamda kalmış. Nerede?
<laughs>
Yani Quaresma formam var ama burada Neymar var. Bakın görün.
He bu arada evet Enes'in Quaresma forması.
Bu Quaresma lan mal.
He Quaresma.
Neymar burada.
Evet Neymar.
Ters çevir. Böyle gösterebilirim. Bu bir Adana. Evet böyle. Arkadaşlar az önce Eymen'i gördüm kapıda.
Hı. Dedi ne çekiyorsunuz?
Eee? E, ne çekiyorsunuz falan dedi. Mukbang çekiyoruz dedim.
Evet.
O da tamam dedi.
Peki senin en utandığın anne yorumlara yaz. Hemen. Neyse.
Patatesimiz geldi.
<laughs>
Sen noodle'ını yedin mi?
Yok.
Git, git getir o zaman.
Niye? Sana ne ya?
Ya hemen yürü git ya.
Kardeşim benim de odam ya.
Karşınızda mini şahıs.
Evet minik şahıs. Minik şahıs yapma minik şahıs.
Ah bize doğru çevir. Oo. Arkadaşlar sinir bozucu geldi.
Ne yapayım ne yapayım?
Eymen.
Top oynayacağım.
Bak git.
Eymen ballık yapma.
Top oynama lan piç.
Top oynayacağım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Eymen.
Ne yapayım?
Gel sen de videomuza katıl konuş.
Benim de odam yarram. O zaman git getir kanka benimkini. Amma amına kodumun topu ya nerede?
He aşağı yapmıştım böyle.
Ben getiririm Eymen.
Tamam şey masanın üstüne ben. Bak ben çok iyi kart fırlatırım. Şey, gel azıcık da yanımda sen otur. Burada video çekiyoruz kardeşim.
Yemek var.
Arkadaşlar yapma. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Abone olmamayı ve like atmamayı unutmayın.
Gel gel. <laughs>
Geldim. Geldim arkadaşlar.
Yere koymuş piçe bak.
Eymen'in noodle
Ben vallahi ses çıkararak yemiyorum. Siktir git ya, yemeyeceğim bu çocuğu sana.
Geldi.
Eymen sen de gel.
Sana gir kadraja.
Şu Enes sen noodle'undan ye, hiç yememişsin.
Yüz yemedim. Burada ben yedim. Bunlar bu kurban olduklarıma göre.
Bir de sen, bir de sen benimkine bak.
Senin azdı lan, benimki hep böyleydi.
Yo. Hmm.
Ekmek getirsenize noodle'ın suyuna banacağım. <laughs> Hop. Hop. Arkadaşlar gelin size dışarı çekeyim mi diyeceğim de.
Yok yok çekme.
O başka videonun konusu.
Arkadaşlar kayıtımız kaçıncı dakikasında? yedinci dakikasında. Video iki dakika sonra bitmek.
Eğer bu tarzda daha fazla videolar istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın. Enes. Hayatımda en mutsuz olduğun anne, sen de buna biraz soru sorsana bu arada.
Tamam. Tamam, izleyicilerimize soralım, onlar da yorumlarda bize cevaplar versin.
Evet.
Arkadaşlar.
Yorumlar kapalı olacak bu arada.
Neden?
sekiz on sekiz artı değil ya.
Yok yok, ben yorumlara açık tutarım, merak etme sen.
En utanç verici anınızı, an, anınızı ve en korkutucu anınızı yazın yorumlara. En korkutucu anınızın, anılarınızın da videosunu çekeriz.
Annenin.
Arkadaşlar hani bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuz bitti.